Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yine farklı bir deneme videosuyla karşınızdayız. Bir önceki deneme videomuzda Google Ekim güncellemesi sonrasında S E R P'ten aniden kaybolan içeriklerimizi nasıl geri getirdiğimiz konusunda değinmiştik. Bu videomuzda da yine benzer bir sorun üzerine konuşacağız. Ansızın S E R P'ten kaybolan ve iyi bir trafiği, iyi bir e, hacmi olmasına rağmen kaybolan içeriklerimizi nasıl bir denemeyle geri getirdik konusuna odaklanacağız. Söz konusu içeriğimiz evde çiçek coşturan adlı bir içeriğimiz. Doğal çiçek sitemizde yer alıyor ve sitemizin e, ciddi trafik getiren yazılarından bir tanesi. üç ayda bin klik kadar getirmiş. Hatta şu an üç aylık periyodumuzun gördüğünüz gibi e, yaklaşık bir buçuk ayında herhangi bir aksiyon bulunmuyor. Bu aksiyon olmayan noktalar, tamamen sıfır olan noktalar, pozisyon olmayan, impression click, C T R olmayan noktalarda aslında içeriğimiz S E R P'ten ansızın kayboluyor. Ekim güncellemesi sonrasında karşılaştığımız bu problem neticesinde ilk etapta yazımızdaki videoyu kaldırıp tekrar indeks talepleri göndermiştik. Ve yazımız eski konumuna geri gelmişti. Ancak yine Aralık başında, aralığın onu gibi bir süre zarfında gördüğünüz gibi yazımızda ciddi bir pozisyon kaybı mevcut ve S E R P'ten tamamen kayboluyor. Bu yazıyı geri getirmek adına ilk etapta yazımızdaki görselleri değiştirdik. Yazımızı extend edecek, geliştirecek içerikler ekledik. Daha sonrasında da yazımızın geri gelmemesi neticesinde yazımızda U R L değişikliği bile yaptık ve yönlendirme çalışmalarını hayata geçirdik. Ancak on beş günlük bu periyotta tekrar yazımız eski pozisyonuna yaklaşmadı. S E R P'e ilk yüzden bile girmedi. Söz konusu yazıda sorgular arattığımızda, en iyi pozisyon aldığı sorgular arattığımızda sitemizin başka sayfaları çıkmaktaydı. Bu durum sonrasında son çare olarak, son deneme olarak, aslında en absürt deneme olarak yazımızdaki heading hariç bütün content'i kaldırdık. Burada gördüğünüz gibi. Bu content kaldırma eyleminden yalnızca on saat sonrasında yazımız en iyi performans aldığı sorgularda geri gelmeye başladı. Hemen deneyelim. Örneğin yazımızın evde çiçek vitamini nasıl yapılır sorgusunda iyi bir performans aldığını görmekteyiz. Ve üç nokta yedi performansı bulunuyormuş. Hatta son doksan gün diyelim üç nokta yedilik bir ortalama konumu mevcutmuş. Aşağıya doğru geldiğimizde bu kayıp neticesinde yazımız gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde S E R P'te yok. Ancak içeriği tamamen silip yazın içini boşaltma durumumuz sonrasında gördüğünüz gibi bomboş bir içerikle sadece heading ile S E R P'e geri döndü. Hatta şu şekilde tekrar tıklıyorum. Gördüğünüz gibi içerik bomboş. Şu şekilde en başına cache yazalım.
Cache olarak yazımızı arattığımızda yirmi yedi Aralık tarihinde tarandığını ve bomboş bir şekilde S E R P'te yer aldığını görmekteyiz. Farklı bir sorguda denememizi yapalım. Çiçek coşturmak için ne yapmalı? Son doksan gün içerisinde bir nokta sekiz ortalama konuma sahip imiş. Şu an baktığımızda ise yine bomboş bir içerikle sadece heading ile üçüncü sırada gelmekte. Şunu da eklemem gerekir ki yazıya herhangi bir backlink çalışması, link building çalışması yapılmadı. Tekrar son olarak bir kere daha teyit edelim. Çiçek coşturan nasıl yapılır sorgusunda iki nokta dörtte gelmekteymiş. Ve şu an gördüğünüz gibi altıncı sırada komik bir şekilde geliyor ve tamamen boş bir içerikte geliyor. Bu yazımız gördüğünüz gibi üç ayda bir buçuk ay olmamasına rağmen çok ciddi bir trafik getirmiş. Hatta altı aylık olarak baktığımızda da üç K'ya yakın bir trafik getirmiş. Şurada görüyorsunuz yükseliş ve stabil, e, stabil bir durumda aslında pozisyon kaybı ve yükselişlerini kendi çerçevesinde değiştiriyor ve iyileşmeler yaşıyor. Ancak hiç bu şekilde bir kopma gördüğünüz gibi grafikte Ekim güncellemesi öncesinde yok. Ve yazımızı incelediğimizde bin farklı keyword'den bir şekilde gösterim aldığı ve neredeyse yüzden fazla keyword'den tıklama aldığını görebilmekteyiz arkadaşlar. Ve pozisyonlarda gördüğünüz gibi ortalama anlamda genellikle hep ilk sayfada. Ancak anlamsız bir şekilde Ekim güncellemesinden sonra yazımızı bir buçuk ay boyunca kaybettik ve yaptığımız bu absürt denemeler sonucunda tekrar S E R P'e kazandırdık. Tabi bu denemelerin sonuç getirmesi her proje için mümkün değildir. Her proje için bunlar geçerli olmayabilir. Ama eğer sizin de S E R P'te kaybolan içerikleriniz ansızın anlam veremediğiniz şekilde içeriğinize güvenmenize rağmen S E R P'ten kaybolan içerikleriniz var ise son çare olarak bu denemeleri yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Google'ın özellikle content ve link building tarafında Türkçe tarafta, bunun altını çiziyorum, Türkçe tarafta verdiği dokümanların çok bir geçerliliğinin olmadığını burada görebiliyoruz. O nedenle content ve link building tarafında özellikle Türkçe siteler için Google'ın dokümanlarına körü körüne inanmamanızı tavsiye ederim. Ancak tabii teknik dokümanlara, yapısal verilerle ilgili canonical'lar gibi teknik dokümanlara Google nezdinde itaat edebiliriz. Bunda herhangi bir problem yaşamadım şu ana dek. Burada gördüğünüz bu absürt sonuçta aslında Türkçe tarafta spam'a ne kadar açık olduğunu ve Google'ın kullanıcı öncelikli içerik, kullanıcıya fayda sağlayan içerik, helpful content olarak e, sürekli üstüne durduğu noktanın ne kadar dirayetsiz olduğunu da sizlere bu şekilde göstermek istedim arkadaşlar.
S E O ile ilgili bu tarz deneme videolarımız yine YouTube kanalımızdan gelmeye devam edecek. Ayrıca bu denemelerle ilgili elde ettiğimiz sonuçları yazı olarak da web sitemizde aktarmaya çalışacağız. Bunları batuhan durmaz nokta com üzerinden de takip edebilirsiniz. Bununla birlikte Ekim güncellemesine dair yapmış olduğumuz farklı bir videomuz da yine kanalımızda bulunuyor. Onu da incelemek isteyebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki analitik eğitimi, Tag Manager eğitimi, Search Console eğitimi gibi eğitim serilerine de ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni yılda görüşmek üzere.